Burak, peki bunlar mesela futbolcu tecrübesi arttıkça zaman içerisinde bu eleştirilere karşı biraz daha soğukkanlı yaklaşıyor mu, yoksa o ateş hep yanıyor mu içinde o eleştirilere karşı o tavır?
Ben her zaman buna şunu söyledim. Candaş abi, ben gençken çok eleştiriliyordum. Çok eleştiriliyordum ama öyle böyle değil. Yani gol atsam da eleştiriliyorum, atmasam da, kötü oynasam da, gönderilsem de, en yüksekle transfer edilsem de çok eleştiriliyordum. Yaşım geçtikçe, büyük başarıları yakaladıkça eleştirilmek bana daha fazla koymaya başladı.
Öyle mi?
Evet. Çünkü ya diyorsun ki bu kadar şey yapmışım, bu kadar. Mesela şimdi dedin ya kendini atma, penaltı.
Ha, offside.
Ya üzülüyorsun, buna üzülüyorsun. Ya ben bu kadar şey kazanmışım, offside ya da şeyimi mi konuşacağız? Ne bileyim kendini yere atma ya da offside'imi mi konuşacağız diyorsun. Yani sonra bakıyorsun mesela ben mesela diyorum, kesinlikle saygı duyuyorum. Uğur Meleke'nin yazdığı yazı acaba kötü mü yazmış? Neden böyle yazmış ki? Ben 36-37 yaşında en büyük emeği vermişim. Genç milli takımlarla birlikte 100'den küsür oynamışım. Yaş aldıkça eleştirilere daha da çok üzülüyorsun. Bunu aslında biraz Arda'dan, biraz Emre abiden de görebilirsin. Çünkü yaş aldıkça biraz daha agresif açıklamalar olabiliyor. Çünkü ben biraz daha bunlara az cevap verip yumuşak geçtim. Menajerlerimden dolayı, sevgili Ogan Tarhan, Ali Egesel'den dolayı. Çok sevdiğim Bedirhan hocam var, bana yardımcı olan. Çok sevdiğim Necdet abim var, bana yardımcı olan. Babam var, annem var. Hep beraber olduğumuz için ben biraz daha yumuşak geçiyorum, biraz daha soft geçiyorum bu işi.
Ben bu arada Uğur'un yazısındaki soru şuydu. Şimdi bu dönem milli takım için böyle bir dönem. Ama şey de çok konuşuluyor. Geçenlerde bir Cristiano Ronaldo'nun Manchester United'la ilgili bir eleştiri sırasında orada verdiği bir mülakatta duydum. Cristiano Ronaldo da şeyden şikayet ediyor. Eskiden genç oyuncular takımdaki tecrübeli oyunculara karşı daha saygılı ve daha onların söylediklerini ve yaptıklarını takip eden oyunculardı. Şimdi yeni jenerasyonda bu yok, herkes kafasına göre takılıyor demeye getirmiş.
Yani
Şimdi milli takımda Uğur'un yazısıyla bağlaştırarak soracağım. Bu abi modeli takım için her zaman avantaj mı olur, yoksa bazen bu döneme baktığında Ronaldo'nun da söylediği gibi dezavantaj olduğu durumlar oluyor mu?
Candaş abi, ben futbolda abilik modeline inanmıyorum zaten. Ya şimdi ben abiyim de sahada performans vermiyor muyum? Olur mu öyle şey? Yani sahada bir kere abi kardeş diye bir şey yok. Sahada herkes eşit. 17 yaşındaki adam da eşit, 35 yaşındaki adam da eşit. Ben buna kesinlikle inanmıyorum. Yani sahada ben abi olduğum için mi çağırıyorlar beni sence? Gol attığım için, iyi oynadığım için. Yani yoksa ben böyle bir şeye inanmıyorum. Ama bu Z kuşağı dediğimiz, ben onlar Z kuşağı mı şu anda tam bilmiyorum ama ya da yeni jenerasyonda bu abilik vesaire kesinlikle, kesinlikle ve kesinlikle bir ya da iki kişinin böyle bir Takımı çevirip çeviren, yardımcı olan, destek olan, çocuklar çünkü agresif oldukları zaman onları tutabilen, sakinleştirebilen birisinin olması gerektiğini düşünüyorum. Ama ben bunu aşabilecek kapasiteye de sahipler. Yani böyle bir, çünkü birisi Leicester'da oynuyor, birisi Inter'de oynuyor, birisi işte Marsilya'da oynuyor. Bunu aşabilecek kapasiteye de sahipler. Ama ben abilik olarak değil, saha içi değil, saha dışında böyle bir iki kişinin biraz çekip çevirecek, biraz böyle ağırlığını hissettirebilecek birkaç oyuncu olabilmesi taraftarıyım. Ama saha içinde kesinlikle futbolda abilik diye bir şey yoktur.
Hiç mi yoktur? Yani senin oynadığın dönemlerde falan da ben
Hiç yoktur. Hiç yoktur. Benim oynadığım döneme gidersek bizi dövüyorlardı abi. Yani şöyle takım bizim Antalyaspor'da antrenman biterdi. Duşa girerlerdi. Ben bütün hepsinin ayakkabılarını toplardım. Hepsi duşuna girerdi, çıkardı. En son ben girerdim, çıkardım. Yani bizim zamanımıza bakarsan bu abilik mi onu bilmiyorum. <laughs> Bu abilik mi onu bilmiyorum ama şimdi biz bir tane genç kardeşimiz oynadığı zaman mutluluktan uçuyoruz. Sabahlara kadar onunla konuşuyoruz. Heyecanlanmaması gerektiğini konuşuyoruz ama bizim geçmişte oynayabilmemiz şimdiki gençlerden daha zordu. Yani orada şimdi kulakları çınlasın bir Fazlı abi vardı. Şimdi o, ben de santraforum, o da santrafor. Ha, o oynamayacak, ben oynayacağım. Öyle bir ihtimal yok. Bir kere beni döverdi zaten yani. <laughs> Yani şunu söylemeye çalışıyorum. Şimdiki jenerasyon başkaydı. Bizim zamanımızda başkaydı. Bundan 10 sene de başka olacak. Yani hem hocaların hem oyuncuların mutlaka kendilerini yeni çağa hazırlaması, sürekli update olmaları lazım diye düşünüyorum. Ama abiliğe inanmıyorum. Bizim zamanımızda eğer o abilikse abilik vardı. Ama ben bu zamandaki abiliğe inanan futbolculardan değilim.
artık yetenek galiba abilik.
Abi kesinlikle.
Hep sahadaki performans abilik.
Kesinlikle abi. Kesinlikle. Yani sahada iyiysen kesinlikle en büyük abi sensin.
Ben mesela senin Beşiktaş döneminde sana gösterilen saygının çok büyük bir kısmının seni tanıyan tanımayan yerli yabancı oyuncuda senin performansına çok bağlantısı olduğunu düşünüyorum.
Tabii ki.
Yani Burak Yılmaz maçta maçı çeviriyordu. En çok o koşuyordu.
Evet.
En çok o gol atıyordu. O attırıyordu.
Evet.
Öyle olunca sahada herkes Burak Yılmaz'ın etrafında toplanıyor. Bunun çok yaşla alakası var mı? Varsa da %50 değildir yani.
Hayır. Ben sahadaki performansın, bir sahadaki performans, iki davranışlar, karakter. Ama sahadaki performans çok önemli. Sen şimdi sahada hiçbir şey yapmıyorsun. Çok yani olur mu?
Tabii abiyim.
Bunlar doğru değil. Zaten bunu birazcık mantıklı düşündüğün zaman herkes her şeyin ne olduğunu biliyor ama eleştirmek, yani herkese saygı duyuyorum. Eleştirenler de öyle söyleyebilir yani.
Burak, sen kendini yere atan bir oyuncu muydun? Beşiktaş performanstan önce. Yani ben Beşiktaş kariyerinde olmadığını buraya şey yaparım.
Hı hı.
Şahitlik ederim. Ama öncesindeki o eleştirileri ne kadarını haklı buluyorsun? Yani sürekli offside'a düşmen, kendini yere atman, bu eleştirileri nasıl karşılıyorsun?
Haklı bulduğum yerler var. Evet, evet. Evet. Ya kendimi yere atmayla alakalı şöyle söyleyeyim Candaş abi, ya da sürekli offside'e düşmem. Bunun ikisini birleştirip sana cevap vermek istiyorum.
16 yaşında oynamaya başladım profesyonel olarak. Şu an 36, Allah izin verirse 15 Temmuz'da 37 olacağım. Yaklaşık 21 sene olacak. Şimdi bana 10 sene önce sorulan soruyu şimdi sen bana tekrar soruyorsun. Ya bu birazcık bana sanki vicdansızlık gibi geliyor. Neden diyeceksin? Ben önemli başarılar yakalamışım, önemli goller atmışım, önemli kupalar kaldırmışım. Bana belki burada bununla alakalı konuşmak varken mesela kesinlikle sana bir şey söylemiyorum. Belki de Twitter'dan ya da vesaire bir yerden geliyor. Bana hala bu soru soruluyor. Ben bugün bu sorunun bana sorulmasını biraz bana haksızlık, biraz vicdansızlık olarak düşünüyorum. Benim offside, ben offside'e her maç giriyorum. En az 2 tane.
Bu soru ama senin kariyerinin şimdiki dönemine ya da o Beşiktaş dönemine sorulmuyor. Genç Burak Yılmaz'ın.
Haklısın. Ama ben 33 tane gol atıp gol kralı olup rekor kırdığım Trabzonspor'da abi maç 3-0 bitmiş, 3 tane atmışım, değil mi? Açıyorum. Bunu bakın burada nasıl offside'e girmiş. Bak 5 tane atacaktı aslında. Bak bunu nasıl kaçırıyor. Aha aslında burada vursaydı gol alabilir ama düşmeyi düşünmüş. Abi ben 3 tane atmışım, maç 3-0 bitmiş. <laughs> Şimdi yani bunun iki türlüsü var. İyi göz var, kötü göz var. İyi bakarsan iyi görürsün. Kötü bakarsan kötü görürsün. Ama ben sana kötü göz bakarken benim yanlışlarımı söylemeyeceksin anlamında söylemiyorum bunu. Abi ben kimi görsem şimdi abi penaltıyı nasıl kaçırdın diyor mesela. Kimi görsem Portekiz maçında abi penaltıyı nasıl kaçırdın, penaltıyı kaçırdın. Ya ben ister miyim penaltıyı kaçırmayı? Yani abi canı ama canı sağ olsun diyenler de var. Genelde Fransa'da oldu bu canı sağ olsun diyenler ama tabii ki bu işin şakası. Orada da çok üzülmüştüm. Yani şunu söylemek istiyorum. Offside'e de girdiğim dönemler var. Kendimi yere attığım dönemlerde de var. Kesinlikle. Ama ben bunları gördüm. Geç de olsa bunların yanlış olduğunu fark ettim. Ve artık bunları değiştirdim. Yani bunu artık konuşmanın, aa Burak Yılmaz programı çıkıyor. Hadi offside'ı sor, hadi penaltıyı sor. Ben bunları birazcık bana haksızlık olduğunu düşünüyorum Candaş abi.
Burak.